Evet, öncelikle çok çok önemli bir 3 puan aldığımız için gerçekten çok mutluyuz. Biz buraya göreve geldikten sonra bütün kaybettiğimiz maçlar dahil hepsini başa baş oynadığımız ve beraberlik, hatta galip geleceğimiz maçları maalesef hanemize 3 puan yazdırarak bitirmiştik. Ama bugün maçtan önce de oyuncularıma çok önemli bir deplasman ve bizim bir an önce buradan 3 puandan ayrılıp yukarıya doğru tırmanmamız gerektiğini oyuncularıma ilettim. Hafta içi rakibi analiz ederken burada bir ayrı parantez hem İstanbulspor Kulübü'nü hem de Osman Hocam'a açmak istiyorum. Gerçekten lige çok renk katıyorlar. Bir oyun felsefesi olan, bugüne kadar ön alan baskısıyla en çok top kazanan, aynı zamanda hücumda da etkili kenar oyuncularıyla çabuk hücuma çıkan bir oyun anlayışlarını analiz ettik. Hafta içi oyuncularımızı buna yönelik çalıştırdık. Oyuncularımız da ilk dakikadan itibaren özellikle verdiğimiz görevi disiplinli bir şekilde yerine getirdiler. 1-0 öne geçtik. Yediğimiz gole kadar rakibe neredeyse hiç pozisyon vermedik. Aynı zamanda da çok net 3-4 tane %100 pozisyon kaçırdık. Onlardan birini belki daha önce değerlendirseydik çok daha bir rahat maç izleyecektik ama maalesef atamadıkça ister istemez hep bir tehlikeyle karşı karşıya geldik ve talihsiz bir gol sonrası 1-1'i İstanbulspor yakaladı ama o dakikalarda bile benim oyuncularıma olan inancım ve bu maçta puan kaybedecek dair hiçbir şüphem yoktu. Çünkü sahada gerçekten galibiyeti çok isteyen, inanan bir oyuncu grubu vardı. Bugün Ankaragücü vardı. Ankara'dan gelen Ankaragücü taraftarlarına çok teşekkür ederim. Gerçekten burada sanki iç saha maçı gibi bir atmosfer yarattılar. Oyuncularıma çok çok teşekkür ederim. Buraya gelen taraftarlarımıza da teşekkür ediyorum.
Sorusu olan.
Evet.
Hocam Taylan devre arasında oyundan çıktı. Bir sakatlığı mı vardı?
Bir sakatlığı vardı, evet.
Gökhan'ın bir de durumu nedir?
Taylan'ın sanırım aldığı bir darbe sonrası ayağında bir problem oldu ve devre arası oyuna devam edemeyeceğini açıkladı. Onun da sanırım bugün yarın MR'ı çekildi. Onunla ilgili daha net bir bilgi alırız. Gökhan da biliyorsunuz bir çarpışma yaşadı. Kafasına bir darbe aldı. O ara devam etmek istediğini ama tam 5. oyuncu değişikliği yaparken bize devam edemeyeceğini bildirmesi tabii ki bizi açıkçası sıkıntıdan da biraz uzaklaştırdı. Çünkü Make'de oyuna almış olsaydık oyuncu değişiklik hakkımız olmayacak ve Gökhan o şekilde belki oynayamaz ve eksik oynayacak, oynama durumu vardı. Ama Bahadır da oyuna girdikten sağ olsun, girdikten sonra sağ olsun çok önemli bir kurtarışla takımın galibinde çok önemli bir pay sahibi oldu. Ona da teşekkür ederim. Ya tabii ki şimdi bir 11 ile oyuna başlıyoruz ama ben oyuncularıma her zaman söylediğim bir şey var. Bir 11 ile başlıyoruz ama oyuncu değişiklikleriyle de oyuna giren arkadaşlarımızın da bugünkü gibi özellikle yine katkı verip de takıma yardımcı olmasını istiyorum. Bugün de gerçekten sonra oyuna giren arkadaşlarımız da oynayanlarla beraber, daha önce ilk 11'de başlayan arkadaşlarla beraber çok önemli katkılar sağladılar. Evet, Taylan çıktı, Pepe'yi aldık. Pepe de orada istediğimiz şeyleri yerine getirdi. Özellikle topun karşısında iyi durup dediğim gibi çabuk geçişle pozisyon da bulduk açıkçası. Yeterince kadar bir deplasmana girebileceğimiz kadar net pozisyona girdik ama değerlendiremedik. Oyuncularımızın hepsini değerlendireceğiz. Lig daha uzun bir maraton. Daha önce de söylediğim gibi bugün belki bir farklı bir 11 oynuyor ama bu hep böyle olacak değil. Biz maçtan maça bakıp en iyi 11'i sahaya çıkıp rakibi de analiz ederken nasıl iyi bir 11 çıkarabiliriz, nasıl rakibe karşı bir üstünlük sağlayabiliriz düşüncesiyle bu 11'i kuruyoruz. Ama dediğim gibi sonradan giren oyuncuların da her zaman hazır olup takıma katkı sağlaması lazım bugünkü gibi. Öncelikle teşekkür ederim ve tebrik ederim. Çok güzel bir yorum, soru ve iyi analiz etmişsiniz. Tabii günümüz futbolda taktikler, sistemler çok çok önemli ama biz şu an geçiş sürecindeyiz ve bizim şu an galibiyet için veya puan almak için tabii ki bazen işi çok zorlaştırmamamız gerekiyor. Bu belli bir süreç. Bizim oyun anlayışımızda her zaman topun karşısında iyi duran bir Ankaragücü, topu kazandıktan sonra da çok çabuk bir şekilde hücuma çıkma anlayışı var. Bunu bugün zaman zaman iyi yaptığımız zamanlar pozisyona girdik. Ama tam tersi, özellikle ilk yarı yine öyle çok fırsat yakaladığımız pozisyonlarda orta sahada özellikle çok basit top kaybı sonrası bırakın topla pozisyona çıkmaya, rakibe tehlike yaratacak pozisyonlar da verdik. Sağ olsun savunma hattı orada iyi pozisyon olarak önlemiş oldu. İstanbulspor'un zaten oyun anlayışına bakınca ön alan baskısını 5-2-3 gibi yapıyorlar. 3 tane oyuncu hatta kaleciye baskı uygulayarak 2 tane 8'e orta sahadaki oyuncularını konumlatıyorlar. Bekleri de bekleri çıkarıp işte ön alan baskısı yaparken 3-4-3 gibi karşılamaya çalışıyorlar. Biz de bunu önlemimize aldık. Nasıl önlemimize aldık? Zaman zaman riske girmeden geriden oyun kurmaktansa uzun topla işte ön hattaki oyuncumuzu buluşturup orada ikinci topları kazanıp bir an önce onların arkadaki boşluğa faydalanmak için o şekilde oynadığımız oldu. Dediğim gibi bu belli bir süreç.
Belli oyun anlayışı, sistemi çok çabuk oturamıyor. Bizim için şu an her şeyden önemlisi nasıl galip gelebileceğiz, ona çok kafa yoruyoruz. Orada da zaman zaman topa sahip olma, zaman zaman rakibe topu vererek, dediğim gibi hem rakibi analiz ederken rakibin artılarını çalışırken aynı zamanda rakibin zaaflarını da tespit edip ona göre bir oyun şekli hazırlamaya çalışıyoruz.
Başka sorusu olan?
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Kolay gelsin.